Jet. Sararsa oynarım, sarmazsa direkt LOL. Ortega.
F dört falan atarım ha, sıkıntı etmem yani.
Ben de atarım. O gün attık ya zaten. <laughs>
Hmm.
Arabik, haşhaş, koka. Alabilirdin o zaman.
Al kan dedin ya, oynam oynamıyor dedin ya.
Kanka yüzde altmış karşıdaki şeyin yüzde altmış yedi win rate'i var.
Ben biliyorsun. Ben.
Sage'in.
Sonuçta değil mi?
Ne?
Seyirci mi?
He. Oğlum özlemişim aslında Valorant'ı ha.
Hmm, ben de.
Dur amına. Ghost ay Şerif istesene bana.
Şu oynasana salak.
Bir dakika bir dur kanka amına.
Dodo var burada Dodo. Bura var.
Can var mı Sage? Buradayım burada burada. Amına koyayım ya.
yetmiş sekiz vurdum orası.
Bir dur kanka ya. Bu ekran niye böyle bok gibi? Kim kesti lan onu?
O dön, döndü döndü döndü. O dön, döndü döndü döndü.
Lan onu.
Chamber. B güzel B. Şey bollu ha. Seyirci. Aa sol altta. Sol altta sol altta.
Efkan bir şey yayına baksana YouTube'da.
Helal.
Ben nereden bileyim? Link at.
Hı?
Link at ama. Oğlum telefondan baksana.
Ya bende tam belli olmuyor. Senden baksana bir.
Link at amına koyayım.
Ya Doğukan Düz bir yaz çıkıyor. Haso bana bir şerif daha istesene kanka.
Gözüküyor ya.
Kanka yayındayım yayında. Ne yapıyorsun amına?
Aa pardon lan.
Oğlum e- güzel lan Valo amına koyayım. <laughs> Uzun zaman oynam oynamayınca eğlenceli gözüküyor amına.
Bak.
Bende de var. Hayırdır birader, artistik mi yapıyorsun? Gel yapışlayalım. Ara bir saç taş dakika ananı sikeyim.
Gelmezler ki bu. Sen ne karısın ya? doksan otuz vurdum ha şeye. Sage'e.
Efkan Berke'yi arasana.
Niye?
Kulaklığım, kulaklık getirsin bana.
Mal
Heaven var. Bir şey olmaz, getirsin.
O geri dönecek zaten aşağıya. Mid var bize.
Kanka bir, bir canım var ha ona göre. Yavaş oyna.
Oğlum. Dur bak gel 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 lan orada orada. Aha orada.
Abi.
Lan aha mal.
Salak.
Duymuyor musun beni amına koyayım?
Bir sus amına koyayım.
Orada diyorum arkasına bakıyor ya.
Oğlum duymuyorum. Kulaklığın teki çalışmıyor. Mal.
Mal benim dediğimi anla bari.
Ne diyor?
Dur. Dur vandal çıkalım bana at.
Yok. Şey Berke. Abicim şunu hızlıca çıkar, arkaya taksana onu. Hızlı ol ama.
Ben göremiyorum orayı. Ben onu nasıl yapayım hızlı?
Al. Al telefonu.
Ya abi ya. Şunu göster.
Amına koyayım.
B arkası.
Burada.
Ah.
Ha, şey vandal deme ya.
Vandal. Eyvah.
Ne var Vandal?
İsmini
Ulu pençe.
Oğlum var ya üç aydır oyun oynamıyoruz biz Omen'la.
Vallahi üç aydır oynamıyoruz. İlk defa girdik. Ha. Direkt atıyorum sana smoke. Oğlum nasıl vuramadık lan ona?
Kör oldum ya.
Beni kaldırsana, solundayım. Ha beni kaldır istersen.
Kanka tek
Tamam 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 tamam.
Chamber'da O P var, save'lesin bence.
zor. Sevgisi.
Yo yo sevli sevleyin ya, para yok zaten.
Nasıl yok amına koyayım? Ben, ha, gerçi.
Onlar da kurmadı galiba hala. Neyi bekliyorlar?
Hadi
Bu salaklar ölecek ya.
Ölmesinler ama.
Canım sıkıldı yine. Kalem kağıt önümde. Geldin yine aklıma. Yazmak istedim bir beste. Yazmakla bitmek bilmez. Defalarca bilmez. Anlatıyorlar bana. O da seni çok sevdi. Senden sonra kimseye. Sen gibi yalnızı. Dodo, Dodo bana eldeki at salak git ulti oyna.
Ya bir yürü git oğlum ya, Allah Allah.
Oğlum gerçek hayatta da kahpe, burada da kahpe.
<laughs> Diyor bana şey at.
Amına koyayım.
Ne yapıyorsun lan? Yazmak istedim beste, yazmakla bitmek bilmez. Kanka niye çekmiyorsun ki?
Git.
Yani çek, paran var.
Ne diyorsun lan?
Sana
Neyi çekeyim lan ha?
Vandal niye çekmedin?
Kanka salak param yoktu valla.
Param var. Nasıl vallahi oğlum?
Vallahi yok lan.
Cam.
Evet.
Anasını siktim kanka karşının.
Jet Phantom ne lan?
Kanka asil.
Oy ver kanka.
Kanka bende bende çok güzel bir şey var ha.
Kanka param yok, sen alabilir misin? Birisi alsın Phantom'u Jet'e. Eyvallah. Olur olur bu da olur. Ben yerde Vandal var.
Amına normalde almaz ha.
Normalde tamam da şu an Ramazan ayındayız ya kanka.
Ne alaka kanka?
Ama oruç tutmuyor ha kanka, regl olmuş.
Kanka ya siktir tutuyorum kanka, sallıyor çalışıyorum onun gibi evde yatmıyorum ama.
Ya bir siktir git ya.
Yok ne alaka kanka? Abdest mi bu?
Doğu sendeler ha büyük ihtimalle.
Mid.
Bura var.
Helal etme.
Doğu geliyorlar ha önüne.
Bak.
B'de var B.
Kanka asil Phantom atar mısın? Eyvallah.
Bu piç aldı. Versene benim vandalımı kardeşim.
Yok vallahi bunu öğreneceğim.
Canın sağ olsun.
Taylan Kaya yazdı bak, iyi dinle bu sözleri.
Oğlum ne oynuyorum lan Aso? Baksana Aso bir vurmuş. <laughs>
Ananı sikeyim. O one tap nasıl kaçtı lan?
Oğlum burada adam yok ki.
B, B arkası.
Ananı seksen Sage.
Var mal. İzle beni.
Karışık oynuyorum.
Oha K O. Ne yaptın la?
Heaven da var ha. Arkan gelebilir ha, dikkat buraya.
Bizim K O çok kötü ha.
Tamam da çok kötü.
Karşıdaki şerif, adamda şerif var, öndekini vuramıyor. <laughs>
Oğlum benim mouse'um dönmüyor ki. Mouse'um dönmüyormuş lan. Ben dedim adam niye vuramıyor ya?
Tabi tabi tabi.
Yok vallahi mouse'um dönmüyor. Clove kırk.
Kanka Sage seksen. Sage de seksen.
O arkana ha çöz çöz çöz. Ama geri bir dikkat et.
Salak. <laughs> Nay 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 nay. Ben O P oynayayım ya. O P var mı bizde?
Yok kanka.
Yarrak ben daha sikim var gidiyorum milletten alıyorum mal gibi.
Ha versene o Haso O P at.
Ne kadar kötüyüm ya.
Evet niye öyle? beş katım vurmuşum kanka.
Ok atmıyorum ha. Duvar orada, duvar.
Helal. İso da orada. Amını sikeyim.
Boş attı.
Beni aldı. Ya abi cross açıp vuramadım ki ya. Haso ha helal.
B var.
Haso bilmiyorlar ha seni. Vallahi bilmiyorlar seni.
Bence biliyor.
Bilmiyor. Ha, biliyormuş.
Biliyor bak gördüm.
O da orada, o da orada.
Orada burada da köşede. Ne yapıyor oğlum bak.
Oha. Kaz Kamzat Çimaev. Bana vanda atsana kanka.
Oğlum Kamzat babanın da aşağını yiyin lan.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun ama.
Salak kim biliyor musun sen o?
<laughs> Kim?
Bu şeylerin siklette ağır siklet dövüşü, dövüşçüsü amına koyayım.
Efendim Hikmet. Efendim kardeşim.
Bu McGregor falan var ya.
Ee,
Onların şey sikleti dövüşüyor işte çok iyi lan.
oğlum ben onu tokatlarım lan.
Bura var yine. Bura var beyler.
İyi vallahi kardeşim ne yapalım. Takılıyoruz. Bir vala girelim dedik. Haso.
Ha.
Efekan'ın götünden kan geliyor ha.
Ne?
Valla deliğinden.
Niye?
Bilmiyorum.
Amca vursaydın ya.
Kanka yok ya, telefona bakıyordum ara. Pardon.
Siz.
Artık on kat beş katın değilsin.
Evet kardeşim hiç gelmiyorsun ya. Kaç katınım? İki katın.
Gel.
Helal. Aso bana bir phantom atsana lan.
Ver ona.
Oo sende protokol şey vardı lan, unuttum ben özel hareket olduğunu sende.
Bana gelecek, bana geliyorum ya.
Helal olsun kardeşim.
Heaven'dan bak.
Ben oynamıyorum ya hiç. Efkan.
Aylık oynuyorlar.
Bence A yok. Ne diyorsun o işe?
Dodo ben.
Sen mi koşuyorsun? Ha, var oğlum adam. Oğlum ya. kırk reis.
Doğru lan.
Aso bir tane daha var. Hadi kardeşim gir görüşürüz. Helal Aso. Spike Omen da kanka. Aso istiyorsan mermi reloadla. <laughs> Oğlum bunlar bizden daha kolsuz lan.
Ama ne döndüm? Ama nasıl döndüm gördün mü?
Ha Aso bunlar bizden daha kötü amına. Kanka bana bir phantom atsana la.
Belam gitti lan.
Kendi paranla ama param yok.
Oğlum ya bela gitti aman ya.
Şey, onun e, <clears throat> Vandal ister misin? Evet onu istiyorum. Elinde. Aa, teşekkürler. Adamsın.
Eyvallah kanka.
Ha tamam kardeşim. Aso sen bura bura bura. Aso yarın oruç tutacak mı?
Evet.
Helal kardeşim benim.
Abi.
Yarın da oynarız ha Aso. Sardı beni.
Aa!
Oğlum ben vuramıyorum lan. Vuramamaya başladım bak yine.
Ya. Çıktı kanka bir iş oradan seç. Sahiplenmiş olabilirler.
O neymiş lan?
Ona vur bak o. Enti. Enti. O P almadılar.
Aldı lan bence.
<laughs>
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence bunlar Odin çekecek.
Bana çeksene kanka. Chamber. Çekebilir mi?
Arkam çık.
Ne istiyorsun kanka?
Yo yo o çekme ya, sıkıntı yok. Benim vandal çeksene bana.
Haso istiyorsa atayım mı? Ulti oynayayım.
Dur.
Al.
Al bunu. Al bunu oyna bari.
O Vanda Phantom var ha elimde.
Hadi lan. Geliyorlar.
Ya körüne sokayım ya.
yüz otuz dört amına koyayım. iki yüz otuz dört. Soluna doğru oynasana sen arası.
Oğlum onu görmedim ha.
Ne yapıyor oğlum bu amına koyayım?
Yok kardeşim.
Yok yok.
İki kişiyiz de. Bakalım oynar mıyız bilmiyorum daha.
yüz otuz dört vurdum çocuğa ölmedi ya.
Haso sardı lan Valo bu arada.
Böyle sardı. Karşıda hile mile yok ya. Murphy ile geldi mi sarmıyor ama. Koşak direkt koş koş koş. Site oyna site herkes buraya niye oynuyor?
Haso yavaş yavaş gitsene.
Yok yok var var orada.
Kapalı kurdum.
Oğlum Ghost var daha sağında, alsana arkanda.
Orada oğlum o piç.
Heaven.
Helal. O da orada.
Aa yirmi altı kanka Heaven'da. Ananı sikeyim. Sage ölme lan. Gele gele orası gele. Heaven döndü galiba.
Göstermeyin bence hiç.
Dönmedi Heaven dönmedi Heaven dönmedi.
Yorum kanka, kulaklığım var.
Kulaklığın öyle mi var amına?
Kulaklığını sikeyim. Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz.
Sattı zaten ya.
Öl amına neyi kaç.
<laughs>
B koşalım şimdi.
Ya almamız iyi oldu.
Kaan force'lasanıza. Asof Spectre istesene.
Tek forsa ya.
Gel gel. Şeye gidelim. B girelim.
Amonyan B.
B B. Aso bence Şerif çek. Ay Spectre ne?
Gitmem daha amına.
Yo.
Kaybedersek hepimiz sıkıntı. Pa- Benim, bari benim param olsun mal.
Mal kaybetmeyiz. Ö- Direkt çek işte.
Şarjım versen şarjım on.
Bekle yüz olsun doksan dokuz amına.
Ben
Oğlum şarjım. Ya yüzünü sokayım.
Ya çıksana amına. Bu ne oğlum, ben niye burada kaldım?
salak. Bir tane şerif olabilir. Sola dikkat et. Helal.
Can var mı?
Bekle smoke düşün bekle.
Lova'da.
Ya kanka attın. Körü sikeyim ya.
Onda short var en son.
Mal ya. Kör atmayı bilmiyor. Bizim Kö geri zekalı ha. Ya şu yayında kapanma. Kimse yok.